Evet, şimdi Burak'a geldim. Havalimanında 3 saat bekletildik. Onu içeri aldılar. O şimdi bize muhabbetini anlatacak.
Oo, kral gelmiş, merhabalar. Önce kolonya, önce kolonya.
Merhaba. Merhaba.
Sosyal mesafesine dikkat ederek buyurun. Tavuk göğüs de yaptım size.
Süper. Evet, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Tayfun Aras.
Ben Burak Gökalp.
Şimdi size Ukrayna'da havalimanında 3 saat bekletilmiştik. İlk seferinizde bekletiliyorsunuz ya, siz de biliyorsunuz. Benim 3. gidişimdi. Ama yanımda arkadaşım ilk kez geldiği için onun yüzünden beni de beklettiler.
Evet, 3 saat bekledim ben.
Aynen 3 saat. Şimdi indik. İlk sefer gelenleri Ukrayna'ya başka bir tarafa aldılar. Ben geçtim. Ben diğer tarafta onu bekledim, onun çıkmasını. Bana da şey diye sordu. Pasaporttaki kadın. Benim daha önceden oraya giriş çıkışımı gördü ama bana da şey diye sordu. Türk müsün, Kürt müsün diye sordu. Pasaport kontrolünde. Bir de güldü ondan sonra. Benim pasaport işte giriş çıkışlarıma baktı. Herhalde sistemden gördü. Oraya girdiğimi çıktığımı gördü. Öyle de bir soru sordu. Ondan sonra beni bıraktı. Ama onu diğer tarafa aldılar, içeri aldılar. Şimdi o anlatacak. Yani o 3 saatte neler yaşadım.
Aynen, Tayfun'u 3 saat beklettim ben bu aşamada. <laughs> Bayağı sıkıntılı zamanlar yaşadık. Çünkü şeydi hani içeride İngilizce konuşmayı bilen bir kişi bile yoktu ve ben İngilizce konuşmayı biliyormuşum gibi bana soru sordular ki ben A1 seviyesinde falanım yani, o derece bir İngilizcem var.
Seni nereye aldılar ilk? Yani
İlk kapıda beklettiler. Tek tek sorguya alacağız dediler sizi.
işte ilk sen pasaport kontrole gittin orada.
Pasaport kontrole gittim. Orada beklettiler beni önce bir.
Ha, geri al, bekle dediler.
Önce bir şey dediler işte, tek tek hepinizi <clears throat> sorgulayacağız dediler. Tek tek ifadenizi alacağız dediler. O sırada zaten içeri girmeye çalışan, giremeyen insanlara da aynı zamanda tercümanlık yapmamı istediler.
Hı.
Arayı bul falan hesabı işte. Çok ortada bıraktılar beni. Bir yandan iyi davranıyorlar, bir yandan da işte bekletiyorlardı. Ne yaptıkları da belli değil. Hani rüşvet mi istiyorlar, başka bir şeyin peşindeler mi? Orasını çözemedim açıkçası. Sonrasında içeri aldılar. Kamera odaya aldılar, evet.
Odaya aldılar.
Odada karşımda bir tane polis memuru vardı ve kadın bir polis memuruydu. Sorular sordu ama İngilizcesi de çok kötüydü. Hani benim de kötüydü ama onunkisi daha kötüydü.
Ne sordu? Ne sordu?
Neden geldin buraya dedi.
Hmm.
Nerede kalacaksın onu göster dedi. Kaç param var dedi. Dolar olarak kaç param var dedi özellikle. Ben kredi kartlarımı da söyledim.
Hmm.
Hani bunların hepsinin limiti var. Ayrıca yanımda 300-400 dolar vardı sanırım.
Nakit para görmek istiyor.
Aynen, nakit para gösterdim. Ondan sonra işte bunların hepsini kamera kaydına aldım ama öncesinde bana seni içeri alacağız, sadece sen dediklerimizi cevapla dediler bana. Hani bana özel bir ilgi gösterdiler orada.
Hmm. Hmm.
O sırada içeri alınmayan bir sürü insan da oldu ama.
Hmm. Seni tek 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 mi aldılar?
Tek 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 aldılar.
Odaya tek tek aldılar.
Aynen. Ve itiraz edenler falan da vardı. İşte sinir krizi geçiren insanlar da vardı.
Dışarıda bekletilen bir tane sadece kadın gördüm. Başka da bir kadın görmedim. Onun dışında kadınların hepsini alıyorlardı. Türk ya da başka bir şey fark etmeksizin.
Hı hı. Kadın da var mıydı, Türk kadın?
Kadın da vardı. Ya bayi toplantısı gibi bir ortam vardı açıkçası.
Ya ilk sefer geldiğinde öyle yapıyorlarmış herhalde.
Aynen. En sonunda işte ya birkaç bilgi eksikliği oldu.
Evet, sonra ne oldu? Ne yaptınız orada?
Dedim arkadaşım içeride, onu aldınız dedim. Ondan bilgileri almam lazım dedim.
Hmm.
Telefonumu verdim. Onlar işte öteki tarafa beni sokmadıkları için kendileri gidip kendileri getirdiler sürekli.
Ha.
Sen irtibata geçmişler galiba, değil mi?
Evet. Benim yanıma geldi. Şey dedi.
Sonra da bir şeyler çözmüşsün diye duymuştum ben.
Aynen. Benim yanıma geldi. Ben dedim ki 3 saat neden bekletiyorsunuz arkadaşımı dedim. O da dedi ki ilk sefer geldiği için dedi bekletiyoruz dedi. Diğer seferlerde dedi bekletmeyeceğiz dedi. Ben dedim ki ben buraya 3 kere girdim, bu ülkeye girip çıkmışım dedim. O da benim arkadaşım yani dedim. Ve 3 saat oldu geleli dedim.
Evet.
Hangi uçaktan geldiğini sordu bana. Geldiğimizi sordu. Ben de uçağı gösterdim. Baktı polis memuru. Tamam dedi. Sonra zaten gitti içeri. Bir yarım saat sonra falan, 20 dakika sonra o geldi. Yani ben adama söyledim hani ben girdim çıktım falan dedim. Bir de bizden şey istedi.
Aynen.
Otelimizin adresini istedi. Otelimizin adresini verdim. Kadın geldi. Bir de başka bir kadın geldi. Otelin adresini verdim. Nerede kaldığımızı öğrenmesi için. O bana onları sordu sana.
Ya bana da onları sordu zaten. Aynı soruları herkese zaten standart olarak soruyor bunlar.
Hmm.
Ya zaten amaçtan da anlamış değilim. Yani sen oraya kalkmışsın, ülkenden çıkmışsın, 3 saat yolculuk yapıyorsun. Karaya ayak basıyorsun. Orada seni bekletiyor 3 saat. Belki daha fazla bekletecekti baş.
Daha fazla beklettikleri de var büyük ihtimal.
Yani orada çok bekleyen insanlar da oldu.
Çünkü ben ona dedim yani.
Evet.
3 saat. Bana polis memuru şey dedi. Buraya geliyorlar dedi. Buradan dedi Avrupa'ya kaçıyorlar dedi. Başka ülkelere kaçıyorlar dedi. Öyle yapıyorlarmış yani.
Bir şey aramak gibi.
O yüzden beklettiler. Öyle yani.
Yani özel başka bir şey olmadı işte.
Başka özel bir şey oldu mu? Başka bir şey.
Yani bu kadar işte. Ondan sonra işte bay bay çektim hepsine, içeri girdim. İşim bitti 3 saat sonra ama zaten çok büyük yoruluyorsun. Ondan sonra tek derdin yemek yemek ve oteline bir an önce varmak oluyor yani.
Beklettiler. Bir şey verdiler mi? Su falan verdiler mi?
Hiçbir şey vermediler. Su zaten var orada, damacana var, istediğin kadar içebiliyorsun da onun dışında başka bir şey vermiyorlar.
Hmm.
Hani havalimanında da kimse kalmıyor. Bir yandan da kafanda bir sürü şey oluyor. Acaba ne yapacaklar? Geri mi gönderecekler? Beni bekletecekler mi?
Geri de gönderebiliyorlar evet.
Sen de biraz korkuttun beni işte burada havalimanında bekletiyorlarmış diyorsun. Havalimanına ayak basıyoruz, ondan sonra bana soruyorsun. Ben nereden bileyim anasını satayım yani?
Ya ben de öyle okumuştum.
Bilsem gider miyim oraya yani?
Şimdi bekletilenler havalimanında kendi tecrübelerini yorumlara yazabilir.
Ya bırak şimdi arkadaşlar, bak şöyle oldu. İndik havalimanına. Gidiyoruz. Moruk bu arada seni biraz bekletebilirler. Beni de ilk girdiğinde bekletmişlerdi galiba.
Yo, beni bekletmediler.
Bunu ben duydum, şok oldum. Zaten yüzüm kıpkırmızı oldu. Nasıl yani falan. Sonra pasaporta gittik. Tayfun dedi ki sen girersin zaten. Geçti gitti içeri, beni orada bekletiyor, oradan bana bakıyor. Telefonla video çekiyor falan beni. Dalga geçiyor benimle.
Ondan sonra şey yani. Bekle babam bekle, böyle saçmalık olamaz ya.
Ama şimdi hani birlikte gittik ya, ben 3 kere girmişim, ben onu söyledim.
Adam geçti girdi yani, şaka gibi. Sen 3 kere neden girdin ki oraya?
Benim bir arkadaşım vardı o yüzden.
Senin bir şey var değil mi? Bir mevzu var sanki. Bu şarkılarında geçen bir bayan bir arkadaş var.
Benim benim evet, Ukrayna'da benim bir arkadaşım vardı. Ben o yüzden sık sık gidiyordum Ukrayna'ya. Ama ilk girişimde şey yaptım. Rusya'ya gidiyordum ilk gidişimde Ukrayna'ya.
<laughs> Fenerbahçe'de biraz
Rusya'da bir arkadaşım vardı. Onun yanına gittim. Rusya'ya giderken Ukrayna aktarmalı gittim. Yani Ukrayna'ya girmiş oldum şey olarak.
Tayfun çok güzel Ukraynaca konuşuyor bu arada.
Gözüküyordu. Ukraynaca. <laughs>
Ukraynaca. <laughs> Ukraynaca ile. Biraz konuşsana bize.
Yok şu an unuttum ya.
Yani mükemmel bir taklit yapıyor.
Kanka. Çok
Yani Ukraynalı ile Ukraynalı konuştu böyle hani.
<laughs> Hatırladın mı onu?
Tabii efsaneydi ya.
Nasıl? Ben de unuttum yani. Bir de surattan da böyle şey var ya, çok ciddi bir ifade.
Evet. Bu arada Ukrayna'da yani biz Odessa'ya gittik aynen.
Biz Odessa'ya gittik evet. Nasıldı Odessa? Odessa anılarını anlatır mısın?
Yani çok fazla Türk yoktu değil mi? Yani biz 3-5 tane falan gördük. Yani gece gece bayağı bir dolaştık taksiyle, Uber'le. Macera dolu dakikalar yaşadık. Onları daha sonraki videomuzda anlatırız.
Uber var evet Ukrayna'da.
Evet. Efsane müzikler açtık ya. Adam bize dedi ki istediğiniz müziği açın. Biz Ben Fero falan açıyorduk.
Rap,
Gecenin köründe Ben Fero çalıyor Ukrayna'da. İki tane manyak geziyor.
taksi. O adam da şeydi. Deliydi o adam.
Adam da deli. Hızlı kullanıyordu evet.
Müzik hızlı kullanıyor. Müzik falan açıyor.
Ama Uber olayına gerçekten yani ben bu kadar güzel olduğunu bilmiyordum. Buradaki taksilerden gerçekten eziyet çekiyormuşuz biz ya. Adamlar kapımıza kadar geliyorlar. Tık ucuza götürüyorlar.
Biz toplam Uber'e kaç para verdik?
Yani biz bütün Ukrayna'da kaç?
250 lira.
150-200 lira falan verdik.
250 lira falan verdik herhalde.
Kaç gün kaldık biz orada?
5 gün kaldık ve 5 gün günde 2 kere ya da 3, ortalama 2 kere Uber kullandık.
5 gün kaldık evet. Her gün
5 günde yani 10 kere falan kullandık.
birer saat, birer saat gezdik yani muhtemelen her bindiğimizde de.
Aynen. Biz biraz şehrin dışında bir yer ayırtmışız Airbnb'den. Çok bilmediğimiz için.
Ama çok güzel bir yerdi.
Ama güzeldi.
Villa gibi bir yerdi yani. Piyanomuz falan da vardı.
Güzeldi. Ya Odessa'yı önerir misin gitmek isteyenlere?
Odessa'nın deniz için gidecekseniz eğer kesinlikle önermiyorum. Deniz için sakın gitmeyin. Oranın havuzu da çok kötü. Hani gece kulüplerinin olduğu yerlerdeki havuzlar da çok kötü. Eğlenmek istiyorsanız, bekarsanız gidin kesinlikle. Çok güzel vakit geçirirsiniz bence. Ama kesinlikle deniz için gitmeyin çünkü full yosun kaynıyor. Yani denize ayak basamazsınız ama oradaki Ukraynalılar o denizden çıkmıyorlar. Halk plajları var özellikle.
Yani su başka yok denize.
Ya berbat bir şey yani yosun kaynıyor.
Orada.
Böyle sanki şey petrol kuyusu patlamış da denizin üzerine yükselmiş değil mi? Öyle bir havası yok muydu? Bu İğrençti ya.
Ya bir de şey, evet o sene şey demişlerdi. Biz birkaç kızla tanışmıştık ya, onlar şey dedi.
Yani
Kız şey dedi. Denize ben girmeyeceğim bu sene burada dedi. Odessa'da denize girmeyeceğim dedi.
çok kötü bir atmosfer var.
Ama biz de ertesi gün gittik girdik yani.
Biz girdik ama yani nasıldı değil mi?
Kötü değildi de o kadar.
Rezalet yok ya.
Denizden bir çıkıyorsunuz yosun, çam ağacı gibi çıkıyorsunuz denizden.
İdare eder.
O kadar berbat ki yani.
Odessa videomuzu şuradan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Şuraya da benim sayfam link gelecek arkadaşlar, gitar çalıyorum ben bu arada.
Aynen. Burak Gökalp'in sayfasını da şuraya bir yere koyacağız.
Abone olun lütfen.
Abone olun. O da gitar çalıyor.
Spotify'da aynen. Spotify'da yeni albüm çıkıyor.
Spotify'da da yeni albüm geliyor. 3 haftaya yayında olacak.
5 şarkılık aynen. Güzel bir.
5 şarkılık bir albüm.
Öyle.
Ukrayna'yı öneriyorum.
Gece kulüplerinden bahsedelim bence.
Gece kulüpleri Ithaca Beach. Ithaca kulüp vardı galiba abi. Bir de
Arcadia vardı.
Arcadia, o aranın adı değil mi?
Evet. Yok hayır, Arcadia kulüptü galiba.
Arcadia. Kulüp müydü?
Aynen bizim o denize gittiğimiz Ithaca.
Ithaca vardı. Bir de Ibiza vardı herhalde.
Ya alkol falan çok ucuz.
Benim hatırladığım.
Bedava. Biz ikişer tane büyük boy bira içtik. Ama yanına getirdikleri kuru yemişler o biralardan daha pahalıydı yani.
<laughs> Onu evet ya.
Hani dört tane kase, şu kadarcık kase leblebi falan karış kuru yemiş koymuş bildiğin lüks. Var ya tadımın.
Aynen.
Ondan koymuş.
Biradan daha pahalıydı.
Yani dört tane biradan daha pahalı olur mu ya? Bu kadar saçmalık olur ya. Kıtlık mı var orada? Bira mı? Bir de ayrıca su bulamadık yani.
40 liraydı galiba. 40 liraydı galiba.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Su içemiyorsun aslında. Her yerde gazlı su. Adamlar gazlı su içe içe zaten Herkül gibi olmuşlar hepsi.
Ya güzel bir tatil. Odessa önerir miyim? Yani güzel ama küçük bir yer yani hani.
Güzel ya. 80'lerden kalmış gibi yer. Yani otobüsler çok eski.
Yani bütün Ukrayna öyle aynen.
Otobüsler çok eski. Binalar çok eski. Yani bilmiyorum, bir iki tane zaten merkezi var. İstiklal Caddesi gibi bir tane caddesi var. Orada her şey var zaten. Orada gezmek çok keyifliydi ama bence.
Orada evet, orada oteller falan da var.
Aynen.
Orası güzel. Yani Arcadia Beach'te deniz falan kulüp mülüp için gidiyorsanız Arcadia Beach'te kalabilirsiniz.
Yani evet.
Ha sen İstiklal Caddesi şeyde diyorsun. Ana merkezinde var.
Ana merkezdeki
Derbisiskia Caddesi miydi neydi?
Derbisiz
Derbisiskia. <laughs> Tam ben de bilmiyorum.
gezmek istiyorum da verecek istiyorum.
Güzel yani ama ben Lviv'i daha çok öneririm yani. Orada deniz yok ama yani hem yaz tatili hem deniz istiyorsanız orası.
Bir de yani mesela her yere Uber falan çok yakın ama yürümeye kalksanız saatler oluyor. Biz bir kere yürümeye kalktık bir yere. Bir yerden bir yere. Böyle bir anımız var bizim bu arada. Biz yolda gidiyoruz. Tayfun'un şarjı bitti. Benim de internetim yok. Nerede olduğumuzu bulamıyoruz. Her yer aynı. Hani her yerde aynı park, aynı orman.
Aynen. Adres de yok.
Tayfun diyor ki bu tarafa doğru gidelim, ben bu tarafa doğru gidelim.
Yazmamışız.
Allah'a emanet öyle bir yere gittik değil mi? Ondan sonra bir yer bulduk.
En son AVM'ye girdik, şarj ettik.
Şarj aleti takacağımız bir yer.
Sonra evimizi bulduk.
Aynen.
Ama yakın, yaklaşmışız eve de.
İki saat. Evet doğru bulmuşuz ama hani.
Eve de yaklaşmışız.
Benim sayemde Tayfun'a kalsa Rusya'ya doğru gidiyorduk yani.
<gasps> Ben hiç kaybolmam ki.
O kadar.
Google var. Google Maps.
Kaybolmuyor, eve geç geliyor Tayfun.
<laughs> Aynen. <laughs> Evet, bir dahaki gezimizde nereye gidelim? Onu yorumlara yazın. Bir de sizin de böyle anılarınız varsa havalimanında bekletilme anınız. Onu da yorumlara yazın. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca Burak Gökalp'in kanalına da abone olmayı unutmayın. Eğer müzik dinlemek istiyorsanız.
Peace.
Görüşmek üzere.